Şu çanta işi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yaptığım şeyler bir işe yarayacak.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben de bilmiyorum ki. Daha doğrusu Ayşe'nin anlattığı kadarını biliyorum.
Ayşe her şeyi iyi niyetinden söylüyor. Senin bu kadar çabuk üstüne alınman mı gerekiyordu?
Niye almayacakmışım ki?
Ayşe'yi kırmadan bu işten vazgeçeceksin.
Bana bırak. Oldu.
Ayşe de bu işlere nereden giriyorsa, kafasına kim sokuyorsa artık.
Ya kimsenin aklının içine girip ne düşündüğünü bilemem, değil mi? Hem öyle olsa neden bana bu kadar öfkelisin önce onu anlardım. Bütün bunlar Mehtap'ı söylemediğim için mi? Hayır, polis değil. Beni o kurtardı. Evdekilere öyle söyleyemediğim için polis dedim. Benim için kendini çok büyük bir tehlikeye attı. Resmen silahın önüne attı kendini Leyla. Silah patladığında ona bir şey olacak diye çok korktum. Ama çok şükür hiçbir şey olmadı.
Sen de beni korkuttun.
Leyla, Mehtap'ın işten ayrıldığını biliyor muydun? Ya mahallede gördüm de çok üzgündü. Onu öyle görünce kendimi çok kötü hissettim. Leyla'cığım ben kapatıyorum şimdi, sonra konuşuruz.
Demek üzüldün. Merak etme. Şimdi abisinin omuzlarında ağlıyordur.
Tabii. Sen işten atılmak ne demek bilmediğin için.
Sadece iş öyle mi? Hı? O kadının abisinin bize yaşattıklarını unuttun mu?
Hiçbir şey unutmuş değilim.
O zaman adını ağzına almayı bırak artık.
Ya Mehtap'ın sana da bana da hiçbir zararı dokunmadı ki.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin? Hı? İşbirliği içinde olmadıklarını nereden biliyorsun? Ya abisini saklıyorsa? Ya bize karşı plan yapıyorlarsa?
Bak, Mehtap'ın sevmediğim birçok huyu var evet. Ama böyle bir kötülüğü yapmaz.
Bence bu kadar saf olma.
Bence sen de bu kadar katı olma. Her şeye şüpheyle bakıyorsun. Hiç kimseye güvenmiyorsun.
Benden sakladığın başka bir şey var mı? O haydutun tanımadığım bir arkadaşı, bir akrabası. Hani içimizde olabilir. Bunları bileyim.
Söyledim ama dinlemiyorsun. Sadece Yener yüzünden işinden olsun istemedim. Hepsi bu.
Yeter. Bir daha o adamın adını ağzına almayacaksın, anladın mı beni?